Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, bugünün koşturması da başlasın bakalım. Benim eve geçiyorum. Ustalara soğuk su koydum dolaptan da. Bu dolaptaydı. Şokta su yok yani, şaka gibi. Dedim evden götüreyim. Hep beraber kahvaltı yaptık. Sonra Yeşim ablayla Şule abla geldi. Ben bulaşıkları toparladım. Onlar yeni eve geçtiler. Ben de şimdi bizim eve geçiyorum. Ee, ustalar gelmişti Rıza yanlarında. Suyla şu çöp torbası lazımmış. Ondan götürüyorum. Sonra da görümcelerimin, görümcelerimin yanına geçeceğim sonra. Biraz işte evi toparlamam gerekiyordu. Çölü çöpü ayarladım, bulaşığı ayarladım, ocakları falan ayarladım. Anca işim bitti. Saat on iki buçuğa geldi. Bir tane şey var ya, türkü var ya. Yollar seni gide gele, usandım gide gele. Ayağıma diken battı gül sandım. Vallahi yollardan usandım. Eve geldim arkadaşlar. Burası komple zaten sökülmüştü. Şimdi banyoyla tuvaleti kırıyorlar. Mutfak da komple kırıldı. Bakın en dip zemine kadar inildi. Buralara şap döküleceği için, dümdüz zemin olması için biz her şeyi kırdırdık. Çünkü iki üç kat vardı yani bunların üstünde. Sıfır zemin yapmak istedik. Allah bir günde kırdılar zaten. Şu balkon da kırılacak. Orası da yapılacak zemini. Orayı en son herhalde. Mutfağın yerleri kırılacak.
Sehpayı sen almayacak mısın?
Böyle bakın.
Sehpayı ne yapacaksın? Tamam, sehpayı alacağım ben.
Böyle. Ne kadar kötü Allah'ım. Neyse hep alçı yapılacak buralara biliyorsunuz. Alçıcı ayın on birinde gelecek ama o gelene kadar yerler falan her şey kırılacak.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Şap dökülecek. Şey demişsiniz bana, Elif'ciğim yerinde olsam mutfak tezgahını şu karşıya yaptırırım diye. Arkadaşlar hem kapı girişini engelliyor eğer tezgahı şuradan başlatırsam. Hem de bu tesisat buraya geçmesi sıkıntılıymış. Bizim giderler banyoya bağlı şuradan geliyor bakın. Yani gider alttan sanırım oradan diye biliyorum ben. Zaten usta da dedi. O dedi sıkıntı çıkarabilir dedi. Ya ben tezgahı burada seviyorum. O sorun değil zaten. Şuraya biliyorsunuz e, kiler dolabıyla buzdolabı şeyi gelecek. E, ne diyorlar ona? Buzdolabının olduğu bölüm yapılacak buraya. Aynı yani. Böyle arkadaşlar her şey işte olmuyor. Şurayı kırdır diyenler var. Burayı cam yaptır diyenler var. Ya hepsi aynı anda olmuyor arkadaşlar. Maliyet çok artıyor. Ben şu an yaptırabildiğim kadar yaptırıyorum. İleride bakarsınız yine elime para geçince burayı yere kadar cam yaptırırım. Peteği taşırım oradan. Ama şu an sadece doğalgaz borularını biz içeri aldıracağız. Bütün evin hepsi alınacak yani öyle söyleyeyim bakın.
Şurada da var. Şu doğalgaz boruları var ya, hepsi içine alınacak. Yani iş çok çıkıyor arkadaşlar. Hani onu yaptır, bunu yaptır diyorsunuz ama olmuyor yani. Hepsi bir anda olmuyor. Mesela işte sabah yorumlara da baktım. Bir sürü fikir yazıyorsunuz. Onu oraya yaptır, bunu buraya yaptır, şurayı kırdır, buraya duvar ördür, şu odayı buraya kat. O işler öyle olmuyor arkadaşlar. Biz hesabımızı çıkardık. Hesapta anlaştık ne yapılacaksa. Ekstra işler artık içinde de böyle seneye falan elime hani biraz ödemelerim yavaşladıkça o şekilde yaptırabiliriz. Şu anda fazla dışarıya çıkamıyorum. Zaten bütün evi yıktırdım, gördünüz. Hani gönül neler istiyor? Mesela iki balkonu kapattırmak istiyor. Camları yere kadar yaptırmak istiyor gönül. Gönül her şeyi istiyor ama bundan haber verin. Yani bundan gerçekten o sizin bildiğiniz gibi değil. Fiyatlar çok fark ediyor. Ekstra bakın mesela ekstra işler çıktı. Biz tamam fiyatı anlaştık ama doğalgaz boruları içeri alınacak. on iki bin lira para istediler. Mesela bu ekstra çıktı. Ee, sonra salonun yarı duvarını ördüreceğiz bu arada. Öyle karar verdik. Salona kapı yapmaya karar verdik. on iki bin beş yüz lira da ekstra o çıktı. Zaten yirmi beş otuz bin şu anda biz üste çıkmayı çıktık yani. Daha da bunun alın-, alınacakları var, ıvır zıvırı var. Çok iş var yani anlayacağınız. O yüzden hani mutfağı balkona kat, yok balkonu küçült mutfağı büyüt, yok salona kat. Yani bu işler öyle yazıldığı gibi kolay olmuyor canlar. Maliyet çok fark ediyor. E, bizi de biraz aşabilir yani. Ben yine elimden, yani biz yine elimizden geldiği kadar hani şey yapmaya çalışıyoruz. Bütçemize göre hareket ediyoruz ama önemli olan banyo, mutfak, yerler, kapılar, bunlar yapılıyor zaten. Tertemiz bir daire olacak Allah nasip ederse bakalım. Ben şimdi bir tane arkadaşı bekliyoruz. O gelsin de bir şeye bakılacak. Ondan sonra görümcelerimin yanına geçeceğim. Bugün orayı toparlamamız lazım artık. Ee, böyle yoksa üç ev arası çok yoruluyoruz. Burada bir işimiz olmasa da gene gelip gitmemiz gerekiyor. Öyle bakalım. İşlerimiz var yani. Çok sıcak. Ay bir de bir sıcak. Ah, burada kırılacak ya, şu çiçekleri bir yerlere toparlamak lazım. Aynen. Gerçi bura kırılacağı zaman içeri alırız onları. Mesela öbür balkon hesapta yoktu. Öbür balkonun yerleri. Onu da dedik yapılmışken onun da yeri yapılsın, yeni olsun. Çıktıkça çıkıyor yani, anladınız mı? Yani yoksa ben de neler isterim, ne fikirler var kafamda ama Şu kemerleri kırdır demişsiniz. Zaten bunlar kırılacak arkadaşlar. Şurayı da kırıyoruz ve şu yarıya kadar duvar örülecek burası. Buraya da üç kapaklı kapı yapılacak, sürgülü. Burası örülecek. Yani banyo kapısı görünmeyecek artık. Salona ayrı bir giriş, giriş olacak şuradan. Yani sizin düşündüğünüz her şeyi inanın bizler de düşünüyoruz. Dediğim gibi yapabildiğimiz kadarını zaten yapmaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. Bura bugün kırılacak ve hemen duvar örülecek şuraya. Öyle söyleyeyim. Şimdi banyoları kırıyorlar işte, küçük tuvaletle banyoyu. Ee, kırılıyor, kemerler gidiyor. Şunlar falan hep sökülecek arkadaşlar. Asma tavan olacak burası. Söylemiştim, alçı tavancı e, ayın on birinde inşallah nasipse başlıyor. Bunlar hep sökülecek. Şu doğal gaz boruları komple içeri alınacak. Ve ince boruyla, sekiz milimlik ince boruyla yer altına döşeme yapılacak bunlar. Üzerine şap atılacak. Yerden ısıtma demişsiniz. Burada yerden ısıtmaya gerek yok. Bu ev o kadar sıcak oluyor ki anlatamam size. Hatta bazen doğalgazı kapatabiliyorsunuz yani. Öyle bir sıcaklık oluyor. Yerden ısıtma olayına girmiyorum yani. Bence de gerek yok. Yıllardır biz bu evi hiç yerden ısıtmalı kullanmadık ve sıcacıktı. Hiç üşüdüğümüzü bilmeyiz yani, öyle söyleyeyim. İleride ne yapacağım biliyor musunuz? Şu cam yere kadar olacak. Orayı cam balkon yaptıracağım. Bu sefer sadece yerini yaptırıyoruz. Ama dediğim gibi hani hepsi bir anda olmuyor arkadaşlar. Söylüyorsunuz ama bunu ben hani bir iki sene sonra yere kadar cam yapıp Allah nasip ederse orayı da cam balkon yaptıracağım. Ama dedik ki en azından e, duvar işi bir daha olmasın, şurayı ördürelim dedik. Şu hizada ör-, örülecek, işaret koymuştuk hatta. Şu kirişin hizasında şöyle örülecek. Buraya da kapı gelecek. Şuraya ayakkabılık yapılacak. Onun ölçüsü alınacak. Buraya beyaz bir ayakkabılık geliyor. Böyle bu, bu odanın şey, bu evin bir odası daha var. Size onu göstermedim. Burası bakın yatak odası. Orası oturma odası. Bir de şöyle bizim küçük odamız var. Burayı size çekmedim arkadaşlar. Burada pencere olmadığı için karşıda bir pencere var. Görüyor musunuz? Bunu değiştirelim diyoruz hatta. Yoksa burada da bir oda daha var. Işık kötü yalnız. Işığa bakmayın da. Burada da yine mesela bir misafir odası olabilir burası. Baksanıza yerler falan hep ne kadar kötü. Kaç senelik daire sonuçta. Yani ev üç artı bir. Bazıları iki artı bir zannetmiş de ev üç artı bir arkadaşlar. Bu küçük tuvalet de şunlar kalkıyor. Dümdüz zemin olup buraya çamaşır makinesi gelecek. Yani burası çamaşır için yapılacak. Buraya da sürgülü kapı geliyor. Açmalı değil de sürgülü kapı gelecek. Bu çelik kapı değişecek. Yani hangisini anlatayım bilemedim.
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo me quiero pasarla. Mamá.
Ustalara bir demlik çay yaptım arkadaşlar. Şimdi eve geçiyorum. Bir ağrı kesici yutacağım. Oradan da artık görümcelerimin yanına bir geçeyim. Ne yapmışlar? Hatta onlara soğuk içecek falan alayım şoktan. Elif kızınız çalışıyor canlarım. Rıza da ustaların yanında. Doğalgazcı gelecek şimdi. Borular için doğalgazcı bakmaya gelecek. Doğalgaz boruları içeri alınacak dedim ya. Onu bekliyorlar. Şöyle meyve tabağı yaptım görümcelerime. Kızları da doyurdum. Onların yanına geçiyorum. Soğuk soğuk yesinler dedim. Muz falan da var. Armut var. Şeftali var.
Zemin kata geldiniz.
Bir gideyim yanlarına, saat ikiyi geçmiş. Ben geleli bir saat oldu arkadaşlar. Bayağı yine ortalıktan bir şeyler kaldırdık. Yatak odası tekrar bir silinecek. Halıları şimdilik öyle koyduk da. Ben şu banyoyu tekrar sileceğim. Lavabosunu yıkadık. Burada bir sürü böyle ıvır zıvır vardı. Sepeti yerine koyacağız. Su yaptım şöyle temiz su. Biraz şöyle cif sıktım yine. Klozeti akıttık. Bir de perdeler yıkanıyor. Yatak odasının perdesini asacağız. Böyle bayağı <laughs> ortalık açılmaya başladı bugün. Bugün artık şeye girdi, şekle girdi. Aynen. <laughs> Bugün şey oldu. Yoluna girmeye başlıyor bakalım. Hadi hayırlısı. Ben şuraya bir sileyim. Sepeti de şu köşeye koyacağım. Bezleri yıkadık. Şöyle astık şimdilik de. Onlar makineye de atılacak tabii.
Şimdi de bir kova temiz su yaptım. Yeşim abla diğer odaları süpürürken, girişi süpürürken ben de buralara cif sıktım. Tekrardan buraları sileyim dedim arkadaşlar. Sürekli çünkü iz oluyor. Laminantı cif parlatıyor, güzel oluyor. Buraları böyle temiz suyla bir sildikten sonra çıkacağım buradan. Evet, çok şükür iki üç kere yerler silindi. O pislik gitti arkadaşlar. İlla ki oluyor böyle. Halılar serilmedikçe o pislik bir türlü baş olmuyor biliyorsunuz. Hem yerleri tekrar cifledik. iki üç kere sildik. Suyu zaten bir dört beş kere değiştik herhalde. Banyo da temiz. Yatak odasının perdesini yıkamıştık. O bitti, asılacak. Böyle bakın. Burası da tamam. Size burayı göstermedim herhalde. Buranın perdesi takılacak. Örtüleri, nevresimleri, yerleri tertemiz. O küçük televizyon o karşıya takılacak. Onda bir sıkıntı çıktı. O da oraya olacak. Yeri hazır zaten. Böyle. Şunu balkona koyacağız. Çamaşır var diye şimdilik buraya koyduk. Balkona köşeye koyacağız. Böyle arkadaşlarım. Bu kadar oldu ya vallahi iyi toparladık yani el birliğiyle. Şöyle göstereyim. Bakın. Şimdi bize geçeceğiz çay içmeye. Şule ablayı bekliyoruz. Markete gitmişti. Bu komodini de getirdi Rıza. Bunu da güzel sildi Yeşim abla. Onu da yine böyle çamaşır falan koyulur diye. Şu fazlalıkları da koltuğun altına koyacağız. Koltuğun altı kasalı olduğu için fazlalıkları koyarız dedik. Böyle bakın. Evet, halıları da sermeye başladık arkadaşlar. Salon böyle güzel şekil aldı bakın. Yerleştikçe güzel oldu vallahi, biz bu halini beğendik. Şimdilik bu halıları serdik.
Sıcak ya.
Ee, kendi yedek kahverengi halıları da var böyle dönüşümlü kullanır diye. Bunlar böyle makinede yıkanan daha rahat olur dedik. Yoksa yıkanmış halıları var. Şöyle bakın. Masada hiç göze çarpmadı. Artık lütfen koltuk konusunu kapatalım canlarım. İki kanalda da koltuğu şöyle çekin böyle çekin olmuyor.
Televizyon konusu da.
Şuraya kadar çekin demişsiniz ya, koltuğu hani itin böyle de döndürün, şu köşeden olmuyor. Ama biz bu halini çok sevdik. Artık lütfen televizyon ve koltuk konusunu burada hep beraber kapatıyoruz. Bu televizyon var ellerinde, yani atılacak da değil. Mecbur böyle o duvara istemediler.
Onlar şey zannediyor herhalde.
He.
Hani uzunu buraya koyunca oraya T V ünitesi sığar sanıyorlar herhalde de kapı var.
Olmuyor, sığmıyor. Yok, büyük televizyon. Bir de duvarları annemler istemedi. Duvarda seyretmek istemiyorlar. Çünkü üniteyi seviyor böyle, bu alçak üniteyi. Ama bu şekil güzel oldu bakın. Bir eve benzedi. Güzel oldu salon.
Sen ne yapıyorsun abla?
Bakın halıları seriyoruz. Bir tek ne kaldı burada biliyor musunuz? Aspiratör takılacak. Ocağı yanlış kesmişler diye o yapılacak. Ona usta gelecek. Yoksa valla kutu gibi oldu. Bakın çok güzel oldu. Tüllerimiz tamirde. İnşallah tüllerimiz de takılınca güzel bir salon olacak böyle. Bakın. Her şey yerini buluyor.
Masa yani alanı da daraltmadı açıkçası. Güzel durdu. Şimdilik bunu değiştirmeye düşünmüyoruz arkadaşlar. Çünkü her şey bir anda olmuyor. Hani şunu alın, bunu alın, yok üniteyi kaldırın. Yani hepsi bir anda olmuyor. En oluru bu şekildeydi. Valla onlara yeter yani. Şöyle bakın. Evet, yatak odasının da tülü oldu arkadaşlar. Tül de taktık. Vallahi güzel oldu böyle. Heh, Rıza çocukları getirdi herhalde, en son dayanamadılar. Bir yandan da burayı merak ediyorlar. Vallahi burası da böyle kutu gibi oldu. Dediğim gibi biz de çay içmeye geçeceğiz hep beraber. Şöyle bakın, fonlarla birlikte güzel oldu. Duru sen mi geldin? Dayanamadın değil mi Duru? Rıza bak, tül ne güzel oldu. Saati yedi buçuk yaptık arkadaşlar. Ben banyodan çıktım şimdi. Görümcelerim gittiler. Annemle kahve keyfi yapacağız valla. Ona böyle küçük bardakta yaptım. Çok yapma dedi. Şöyle radyomu da açtım. Burada biraz keyif yapayım. Kafamda hala havluyla du- duruyorum. Valla saat dokuza geliyor arkadaşlar. Annemle kahvemizi içtik. O şimdi dizi seyrediyor. on ikide ilacı var. Dedim ki bir şeyler yiyecek misin dedim. Birazdan yerim Elif dedi. Akşam yemeği yemiştik zaten de. Hatta Şule ablalar da buradaydılar. Çay falan içtik. Bayağı bir oturduk burada. Sohbet, muhabbet. Valla bugün onların evini yoluna koyduk ya. Gerçekten biraz böyle e, yükümüz hem azaldı, hem içimiz rahatladı, hem böyle ev düzenli oldukça, yani halılar da serildikçe içimize sindi, hoşumuza gitti. Şule abla da diyor bu evden çok güzel elektrik alıyorum diyor. Tam sizle böyle sohbet ediyordum ya, arkadaşım aradı o ara. Neyse hemen telefonu açtım, geri arayayım dedim. Onunla bir sohbet ettik. Ondan sonra annemle konuş falan derken Elif dedim git saçını kurut öyle gel. Saçlarımı kuruttum. Bu ara tabii bakamıyorum artık da yani. Uçlarına keratin sütü falan sıktım şöyle ıslakken, ondan sonra güzel kuruttum. Dedim geleyim veda edeyim. Bir günü yine geride bıraktık canlarım. Bugün gördünüz e, hem tadilat olan evi hem burayı bayağı bir e, oralarda çekmeye çalıştım size. Ee, annemin evini dediğim gibi Şule ablaların da içine sindi. Onlar da beğendiler, böyle yerleşince kutu gibi oldu. Vallahi bizim çok hoşumuza gitti. Akşam sonra Rızalar geldi çocuklarla birlikte. Sonra e, eniştem geldi. Böyle eve baktık falan. Vallahi kutu gibi güzel oldu. Sağlıklı, huzurlu otursunlar inşallah. Annem de bir an önce kendisi oraya geçmeye bekliyor ama şu idrar yolu enfeksiyonu bir biteydi. Antibiyotik var ya, anca anca böyle fayda etti. E, iştahı da biraz biraz yerine geldi. O yüzden e, az önce keyfi yerindeydi. Çay içtik onunla. E, yani hastalık e, bittikten sonra mı geçer? Biraz Yeşim abla ben alırım falan diyordu ama bakalım, bir de bu ocak olmadı ya evde.
Yani küçük tüple de nereye kadar idare edecek? Ocağı yapacaklar. Maalesef o tezgah yanlış kesilmiş. Oraya bir hal çaresine bakılacak şimdilik ama orası olana kadar Yeşim abla ben götürürüm annemleri diyordu. Bakalım yarın bir olsun. Ona karar verilir artık. Ee, yeter ki hani dediğim gibi şu enfeksiyonu biraz azalmış azalmıştır diye düşünüyorum. Hem bol su içiyor hem antibiyotiğini kullanıyor. Daha iyi ama. Böyle iki üç gün önce daha kötü hissediyordu kendini. Şu an daha iyi. İştahı da yerine geldi. Keyfi de yerine geldi. Öyle biraz uzandı bakalım. Ben de dedim veda edeyim. Yarın kısmetse görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Bu arada bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı'ydı. Hiç videonun başında inanın günleri falan unutmuşum yani yoğunluktan. Zafer Bayramımız kutlu olsun. Ee, sabah Instagram'da paylaşmıştım da YouTube'da aklıma gelmiyor böyle gün içinde koşturmadan. Onu da kapatmadan söyleyeyim dedim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Güzel yorumlarınız için de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.